Prometeon ile gün sonrasından herkese merhabalar. Bugün Prometeon İtalya roundunda Imola pistindeyiz. Toprak ile Cuma gününün ardından neler olup bittiğini konuştuk. Sizi röportajımızda baş başa bırakıyoruz. Prometeon İtalya roundunda Imola pistindeyiz. Toprak, ilk gün sona erdi. Cuma günü ardından neler oldu? Bana anlatır mısın?
Abi Cuma günü aslında güzel başladık. dört sene sonra tekrar Imola'da yarışıyoruz. Ee, bu aslında birazcık heyecanlandırdı beni. Çünkü güzel anılarım var burada. Ee, ilk antrenmanlara güzel başladık. Zevk alarak motosiklet sürdük. Çünkü çok eğlenceli bir pist. İkinci antrenmanlarda yarış simülasyonu yaptık ki bu çok önemli bizim yarış için. Ee, yarış simülasyonunda aslında fena geçmedi. Özellikle dokuzuncu, sekizinci turdan sonra çok güzel dereceler elde ettik. E, tabii ki de baktığımız zaman e, burada Jonathan Rea ve e, Bautista tekrardan güçlü. E, özellikle bu hava sıcaklığında e, Ducati'ler çok güçlü. Ki ikinci antrenman bütün Ducati'leri önde gördük. E, ama genel olarak ben mutluyum. E, sadece arka lastik tutunuşu olarak birazcık dert yanıyoruz. E, biraz daha geliştirebilirsek bunu yarın tabii ki de yarışta daha rahat bir şekilde motosikleti süreceğiz. Çünkü özellikle onuncu turdan sonra e, lastiğin durumu bizim için çok önemli. Çünkü on dokuz turluk yarışta ki bu sıcakta yaklaşık e, ikinci antrenmana çıktığımızda elli beş derece falan da asfaltın sıcaklığı.
Çok sıcaktı.
Yani lastik tutunmuyor bu sıcak havalarda. Tabii iyi bir ayar bulursan, birazcık daha iyi tutunuş sağlayabilirsen e, yarışın içinde sen daha çok avantajlı oluyorsun. O yüzden şu an en büyük sorunumuz o. İnşallah yarın geliştiririz bunu. Daha rahat bir şekilde motosiklet süreriz.
İlk antrenmanda birinci sırada tamamlamıştın antrenmanı. İkinci antrenmanda onuncu kombinede altıncı oldun. Fakat silinen turların var.
Aynen, e, on dördüncü turda yarış simülasyonumuzda on dördüncü turda kırk yedi beş yüz yaptık.
Ona ne diyeceksin?
Çok güzel bir derece bu arada on dördüncü turda bu dereceyi yapmak. E, o yüzden birazcık güçlüyüz onuncu turdan sonra. E, bu dereceyi yaptık. Güzel ama yirmi ikinci tur yani ki, e, son virajda yeşile dokunmuşuz. O yüzden e, derecemiz silindi. Bu zaten son iki tur kırk yedi yap, yapmıştım. Son iki turda aslında silinmiş. Son virajda dokunmuşum yeşile. E, önemli değil. Önemli olan buradaki hissiyat. Yarış, yarış simülasyonunda e, yaptığımız tur dereceleri, elde ettiğimiz o dereceler aslında çok önemli. E, o yüzden hani onuncu, on birinci bitirmişim. Hiç üzülmüyorum. Çünkü güzel dereceler elde ettik. Özellikle onuncu turdan sonra e, güçlü olduğumuzu belli ettik. O gerçekten e, gerekli bir şeydi bizim için. Çünkü herkes tur derecelerini kontrol ediyor. Yarış simülasyonlarına bakıyor. Kağıttan hepsini inceliyorlar. Onlar da orada görecekler zaten dereceleri. E, o yüzden benim için en önemli olan oydu. E, biraz da rakiplerinizi korkutmanız gerekiyor. E, bu durumda da e, Ya, mutluyum ama tabii ki de yarın motoru biraz daha geliştirirsek arka tutunuşu tabii ki de biz daha da güçlü olabiliriz.
Rea, to, Rea seni sordular. Rea senin için toprak topraktır. Her zaman e, yeri farklı dedi. Yarın için senin beklentin aşağı yukarı nedir?
Şöyle sıralamalarda birazcık korkuyorum çünkü kırmızı bayrak çok sallanabiliyor, çok kişi düşebiliyor.
Evet.
E, özellikle bu şiganlarda, ufak şiganlarda yeşile değebilirsiniz. Yani e, zorlu bir sıralama olacak. İnşallah istediğimiz dereceyi elde ederiz. E, tabii ki de ben şu an tek odaklandığım nokta arka tutunuşu biraz daha iyi yapmak. E, onu yaptıktan sonra yarışta zaten rahat bir şekilde savaş vereceğiz inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Prometeon'la yarış sonrasında Toprak Razgatlıoğlu ile birlikteydik. MotoEtkinlik YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve varsa sorularınızı bize iletmeyi unutmayın. Milli sporcularımıza sorularınızı ileteceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.